Görelim oğlum pikleri.
Omen alırım, Cypher alırım, Reyna alırım.
Sen smoke mu, smoke mu oynuyor kanka? Omen'i, Omen'i çeksene. Bizim Musa şey oynasın burada. Cyber oynasın. Güzel oynuyor. Cyber al, Cyber. Yarram. Saygısız eğim şey lan Brimstone. Biz oynamıştık ya Musa.
Ben ben de isim görmüyorum.
Anasını sikeceğim onun.
Sucuk M dört Shadow da onun arkadaşı.
M O P'yi tanıyor.
Sucuk M dört Shadow da onun arkadaşı.
M O P diye biliyorum. Fena değil.
Boş atıyor kanka. Evet, double door window smoke'ladılar. Double door oynayacak. Reyna burada. Evet, double door giriyor şu an.
Mid geldi bir tane.
Açtım direkt.
Bir tane. Jet gelecek mi de?
Oynuyor mu?
Oynuyor.
Mid de var. Mid mid.
Kuruyor oğlum be.
Diyor lan be.
B'ye kuruyor. Retake'e sal. Evet. Brim backside'da.
B N arka var.
Brim backside'da. Ghost'u var.
Abi Reyna low.
Brim öldü.
Backside öldü.
Onu vurun.
Çözüyorum.
Çöz.
Ya da siz çözün de ben trap'i alayım ya.
Helal oğlum ha.
Çözsene Sova.
Yetişebileceğim mi?
Bilmiyorum ki.
Kötü oynuyor ha Reyna. Yarram gibi oynuyor ya.
Dash attı short'a.
Beş attı.
Fake olabilir, kalıyorum ben.
Kanka fake olabilir aynen. Hemen dönmeyin.
Bir var ses aynen bir tane ses var.
Smoke attı. Dümen yapıyor. Dümen dümen. Kesin dümen yapıyor
Tamam.
C C C.
bu.
Tamam, C'ye geliyorum.
Kesin dümen yapıyor.
Gel. Double door aldım.
Kanka Jet mid'den gelecek ha. B'ye dikkat et.
Double door aldım. Double door aldım.
Jet ayık olun, mid'den gelecek.
Tamam, double, double door bende.
yüz kırk dört.
Jet mid'de ya garanti.
altı canı var Raze'in.
Ben B'ye bakıyorum. B var. Bak biliyorum abi. Oyunu okuyorum amına koyayım.
Tamam. Sessiz.
Sonradan B'de.
Spike düştü. Spike long'da. Spike long'da.
Tamam, bekle, beni bilmiyor. yüz otuz beş vurdum, alırsın.
H S yedi.
Full armor çekmiş ya bir de amına koyayım.
La.
Helal kanka.
Amına sikeyim, korktum var ya.
Ben de korktum abi. Amına koyayım gerilim müziği gibi su damlatıyor lan.
<laughs>
Güzel güzel. Çekmişlerdi.
Window aldım. Window var. Reyna window.
Double door'a smoke geldi.
Reyna öldü. Window. Ne oldu ona amına koyayım?
Orospu çocuğu heaven'a çıkmış.
Bir daha aşağıda.
Phantom'u aldı. Aşağı iniyor merdivenden.
Sakin sakin.
Aşağı indi.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum, kesiyorum. O ne oğlum? Tarayarak peekledi ya. Sağda sağda.
Abi beklerseniz
Geri short.
Vurdum Jet'e ben.
saniye görüşüm gelecek. A short'a indi.
Bir Heaven'da.
A short'a indi.
Bir Heaven, bir A short.
Heaven heaven heaven. Short last.
A
Short'ta short, short'ta
Last
short last.
solda.
short last short.
Smoke var.
Solda kutuda.
Helal.
Hı, elli yedi.
Burada.
Helal. Operatörüm var Reyna. Reyna arkana geçsene, çık. Solda. Heaven önü kanka, solunda.
Aldı mı?
Yerde.
Almadım. Aldım mı? Aldım.
Aldı aldı.
Abi niye bu elleri zor alıyoruz ya?
Böyle almamız lazım.
They want to die, let them.
Oğlum sen niye double door bırakıp gidiyorsun lan?
B oynuyor.
Helal.
Helal kanka.
Reyna yok. Pardon Reis. B önündeydi.
Double door önü, double door önü. Reis.
B'ye flash geldi. Koşuyor B.
Galiba B.
İçeri girdi.
Geliyorum kanka, bekle.
Kanka yirmi iki vurdum. Helal.
Tamam çok iyi, öldü.
Kuruyor B.
Bekle. O da orada.
B önünde adam. B arkasına geçti.
Sağ.
Helal lan.
Sen çok iyisin ya. Ultisi olmayan alsın.
Bırak.
Götümü kaldırmıyor arkadaşlar.
Hı hı. Aa, arka spike attılar.
Yani adamın üstüne saplandı.
O ne oğlum?
Üf. Çok güzel.
Ana. İşe bak.
He.
Girdi mi?
Nazar nazardaydı amına koyayım.
Kanka geri oyna. Musa geri oyna.
Lan C-Link girdi.
Ne?
C-Link nasıl
O.
Tamam, C-Link'i vurdum.
girdi lan?
B en arkaya geçti biri.
Kanka beni biliyor, bana pikler.
Biri solunda Mac. O kutu arkasına. O neymiş lan?
Kanka.
Aim koymuş kanka adam.
Yok, arkandakinde vurdu ya. Ona şey yaptım.
Line up olmuş ya.
E.
Ay orospu çocuğu! Çok ıskaladım onu ya.
<laughs> Sova çok kötü öldü ya.
O değil.
Ya tam yılan orası.
Ya da bu oradan piklerse bir killim var. Kanka smoke'ladı.
Bırak bırak.
Helal. Helal.
C yok kanka ya.
Mid'deki Joy var.
Varmış.
Ma- aldım kanka operatörü. Double door'a geliyorum, bekle. Var var, double door arkası var.
Ya bitti hala.
Gider mi acaba ya? Kanka deşim var.
Ne oynuyor değil mi?
B mi oynuyor?
Brim de orada.
Helal.
Jet çık kanka Jet.
Helal lan.
Abi burada o da.
Çık oradan çık.
Yakalandım, öldürecek beni.
Kanka korumamız lazım.
Geliyor yanıma.
Helal.
Evet. Amına koyduğum ya.
Deş atmayayım dedim kanka ya. Aç kanka.
Abi,
Short'takini açayım mı?
Evet, short'takini aç.
Açtım abi. Girdi. Kutu üstü.
Abi.
Lan! yüz yirmi dört!
Bekle bekle, Sova'yı bekle. Hem Sova'nın bir kill'i var orada.
My bad abi.
Helal.
Jet'e yüz yirmi dört vurdum beyler.
dur abi, görüşüm gelecek. Bekle beş saniye. Ya amına koyayım, şuraya çarptım ya.
Kutu arkası. Sol sol sol.
Beyler Jet bir H P.
Helal.
Jet bir H P öldü.
Helal.
Jet öldü, Jet öldü. Heaven altı bir sol.
Heaven altı.
Diğeri sağda. İkisi de sağ tarafta. Biri o.
Ya çok kötü. Kaç kaç.
Kaç kaç.
Ya abi, nasıl
My bad abi, kusura bakma ya.
Kanka.
maybet ya amına koyayım.
Ya kaçmayayım dedim. Arkadan gelen birini vurayım öyle çıkayım dedim de. Kimse piklemedi. Reyna da kör attı ya.
Kanka ama bir şey değil mi? Kafesin hiç etkisi olmadı. Neden biliyor musun? Adam Q'ya attı kutunun üstüne. Hiçbir etkisi olmadı yani.
Evet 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 kanka.
Çok iyi oynuyor piç.
Bir oynarsa bir killim var. Bir oynuyor.
Bir oynuyor. Smoke geldi. Helal.
Ananı sikeyim senin ya.
Double, double'daydı en son double'da.
Nice bait kanka vallahi var ya.
Valla.
Double double.
Hmm.
Adam A P bu arada.
Yılan orospu çocuğu ya.
Salaklığımı öldüm ya.
Kanka adamları altıma aldım direkt. Vuramadım hiçbirini ya.
Efsane baitledin kanka.
Ama so Sova'yı çok güzel açı yakaladı.
Aynen aynen aynen. İkisi de bana döndü. Raze mal oldu zaten. Ultiyi kullanamadı.
Ben A P oynayacağım C'de ya.
Tamam.
Vuruyor beni yoksa hiç.
Seko.
Atarım ben yarım.
Acımak yok. Hepsini tara. Hadi. Atsana bir daha shoulder. Shoulder at.
Yalan Jet.
Helal.
Abi
Double door kanka.
Bunlar silah nereden çıktı?
kırk birim.
Ha.
Ha.
Reyna da B'de. Birim de B'de.
Helal.
Öldü kanka biri.
Double door, double door geçti pencereye dikkat edin.
Bir de sağa bakacağım.
J-Link olabilir, J-Link. Dikkat.
C-Link olabilir. Çok iyisin oğlum.
Reyna öldü.
Sağa bakıyorum.
Hala C-Link olabilir. Raze olabilir.
City sızabilir mi City?
Olabilir.
Olabilir.
Kanka trap var. Kuruyor B'ye.
Kuruyor B'ye.
Tamam. Bekle.
C-Link tarafında.
Çıkmak zorunda. Dur bakıyorum bakıyorum. Öldü.
Evet.
Çok iyisin. Çıkayım mı ben? Pikleyeyim mi?
Bekle. B'yi ka- bekle.
Aynı anda abi.
Kapattım önünü. Bekle
C-Link, C-Link.
Oradan vurdum.
yukarı çıkacağım yukarı çıkacağım. Tamam. Çöz. Uzak varsa kıraydın. Amına koyayım ya. Yakına gelmiş. Helal.
Çok iyisin be.
A W P vardı ya.
Helal kanka.
Nasıl olacak?
Eyvallah kanka. Yanlışlıkla vurdum amına.
Operatör vardı ama yukarıda.
Nerede?
Yukarıda kaldı. Alabileceğim mi?
Solunda, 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 solunda. La git. Orada önünde lan.
Gel.
Bu hala pushlayabilirler kanka. Short dikkat et. Bak Jett'in yine ultisi var.
Short yakından alacağım kanka.
Aynen. Jett'in ultisi var. Dash atmıyor bu arada.
Jet. Bunlar bana kafayı taktı amına koyayım ya.
B oynuyor kanka.
Ben C'ye mi geçsem ya? Bekle.
Uf!
Bekle.
Helal.
Kuruyor kuruyor.
Helal abi.
Kapalı kuruyor. Bekle.
Kanka double door girmiş be.
Double window.
C-Link var.
Jet bir can abi. Sol yukarıya da dikkat et.
C-Link. Smoke.
Bir
Mid, mid, mid.
Yarıya kadar çözeceğim. Ya çözemedim amına.
Çözemedi.
Beni bekleyeydin. Smoke ataydım.
Bir smoke bırakaydın iyiydi lan Ryzen.
Kanka yarıya kadar çözmesem patlayacaktı bomba. Denemek istedim ama.
geliyorlar.
Tamam dur. Ben onu vuracağım. Bekle.
Birini silah isteyin.
Buraya gelmezse window'a geliyor.
Tamam.
Guardian falan isteyin atayım.
Kanka window pickliyor mu?
Ama
Window pickliyor mu? Çabuk söyle.
Evet.
Tamam.
Bazen. Atıyorum görüş oraya.
Tamam.
Window.
Double door'a smoke geldi.
Window yok.
Atlayamadım.
double olabilir. Flash attı.
Koruyorum koruyorum sol oyunu.
Double'daki trap'imi kırdı ya da B'deki.
Bekle.
B'deki trap kırıldı.
B B.
Çok iyi. Kuruyor B'ye.
B kuruyor.
Kanka çıktım, beni sikecekler burada.
Oğlum bu ne lan?
Backside var, backside var. Buraya crosslayayım, buraya crosslayayım.
Sağa bakıyorum. Sağa bakıyorum.
Abi. Timing.
Vurdum.
Backside var bir tane.
Kanka girmeniz lazım sizin oynamanız lazım.
At ya, backside kör.
Vur backside'e. Aa C-Link, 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 C-Link.
C-Link. Bir de backside.
Çözün.
C-Link backside.
kırk vurdum J-Link'e.
Koru.
Aldın mı?
Çözdün çözdün, bırakma. Amına koyayım be.
Yapmayın ya.
Nere?
Al sen burayı.
Tamam.
Adamlar B'ye kafayı taktılar amına koyayım.
Giriyorlar kanka rahat yani.
Double door smoke attı.
Hep atıyor ya.
Herel, herel, herel atıyor onu.
Tamam.
C var.
Bir tanesi geliyor ama mutlak dikkat edin.
C, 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 C.
Oo.
Üç tane gördüm kanka.
C kanka. Amına koyayım.
Double var.
Helal. Birime yir... Ha, öbürüm öldü.
Çok iyisin oğlum be.
altmış yedi benden.
Aa!
Onu kıraydın iyi de. De mermi yok.
elli dokuz yemiş kanka.
Tamam nokta.
Alırsın ya. Helal oğlum be.
Salak lan adam ama.
Yat lan aşağı orospu çocuğu seni.
Yat.
Bak sadece Jett ses yap.
Soba sen de okunu at amına koyayım. Ben
Tamam sadece
Abi
kafese atayım.
ben, ben fake atacağım.
O
Ben fake
bir şey diyeceğim.
da deş at.
atacağım.
Beni dinleyin. Sadece Jett ses yapsın, yine daha oynayalım.
Sen şu... Hı. Şuraya kafes at. Ben ge...
Fake sansınlar.
Bak şuraya kafes at. Ben short ben short'a geçince aç kafesi.
Atacağım.
Niye dinlemiyorsunuz abi?
Reyna yukarıdan pikliyor. Atladı aşağıya, timing'e bak. Jetmiş. elli iki vurdum.
Oynayacak buraya. Bombayı kuracaksanız şuraya, şuraya kursanız.
Sağ dip dikkat, yeşil dikkat, sağ dip.
City.
Gel oyna, gel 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 C'ye gel.
Aynen.
Bir tanesi B'den geçti City'ye.
Gel abi. Gel longa gel, beraber oynayalım.
Yapma be.
Oğlum nereden biliyor bu beni ya? doksan vurmuşum. on can.
Fullledi canını.
Aynen.
Longa kurdum da çok zor abi.
Arka gelebilir.
Flash'ınız da var ha.
Helal.
Aldınız lan böyle.
dört mermi.
Vuramadım.
Enti.
N T kanka.
Orası çocuğuna bak, pusuda bekliyordu.
Reyna'yı vursaydım ele almış. Mid açılan yok.
Jet short'tan tutuyordu.
Double açılan yok.
Ben ses yapıyorum burada.
<clears throat> Double'dan araba at.
A, A döndü B'den. Yukarıda kanka.
Kutu gidiyor ya.
Pikliyor pikliyor backside. Aynen.
Kanka gelemeyeceğiz buraya. Boşa geliyoruz.
Gelin C'ye koşak ama.
Döndü adamlar. Hepsi döndü bu arada.
Gelin C oynayalım. Gelin koşalım ama.
En kötü bombayı kuralım.
Ha, gelin. Ben koşayım mı direkt C'ye?
Reyna baitleyeceğim seni, kal orada.
Ben koşuyorum abi.
Yok kanka döndüler. Geri döndüler C'ye. Bir tane var. Şu an o da dönüyor.
Demek ki öyle.
O da dönüyor.
Lan o yüz otuz yüz otuz sağda. Çık vur.
Ah bir tane daha var abi.
yüz otuz vurdum ya.
Ben de yüz otuz valla.
kırk canım ki.
Haritaya bakıyordum var ya. Helal.
İyi yüz otuzu vurdun güzel.
Ha, düşüremedik ya. Neyse. Reis de burada orada.
Eğim koyanı görmedim.
Gö gösterme istersen. Neydi açacak? A P olabilir. Sağa crossluyum.
Helal. Çok iyi.
Bir, ya, arkadan.
Canım yok.
Arka arka arka.
Öyle.
Vurdum arkayı. Double up. Şey. A window var.
Canım yok.
Diğeri de C-Link.
Göster. Kapatacağım, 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 kapattım.
Window'a göstermeyin beyler.
J-Link double'lara inebilir bak, dikkat et.
Geliyor.
Vurdum window'u.
Helal abi, bu kadar.
Bilmem.
Mid var. Bomba yedim ben. Kanka mid kalabalık bayağı. B kalabalık.
Evet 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 evet.
Midi mi zorlayacağız?
Ya.
O ne oğlum?
Çekmişler galiba bu arada. Çok iyi.
Aha C double'ları vurdu.
A tuzağı kırdı. Dash attı kanka A'daki.
Helal.
Öldü.
J-Link var.
City.
C'ye oynadık mı? Beraber.
Oynadık oynadık.
Beraber ama.
Kanka yardım lazım, yardım lazım.
Side var, side var. Side var. C side. C side.
Nerede?
A B B B B B Killjoy B'de.
Side'da kanka.
Sonuncu B'de Vandal'ı var.
Tamam. City'ye şey attım.
Koru, koru, double door gelebilir.
Kafes attım.
Double door gelebilir.
Long'a gitsen. Kameram var benim.
Sova ölme, Sova ölme. İzle kanka, kameradan izle, kameradan izle.
Ben de kaçıyorum.
Aynen.
Gel gel beraber oynarız.
City galiba. Şey sesi duydum.
Aynen cage'den ses geldi.
Kameram var. Bekle işaretleyeceğim. Hiç piklemeden.
Bak bir kameradan kanka.
Çözerken bakacaktım oğlum ya.
İşaretleyemedin mi?
İşaretledim. Çıkardı.
Ben de görmedi.
Çözmüyor kanka.
Aa,
O sekme açtı.
Kaçtı double'da.
sektirmeyi.
Evet, evet.
İşte helal kanka, elinize sağlık. Bir de geldi lan. Helal.
Geri zekalı ya.
Vuralım onu. Bir kişi ortaya aim koysun sadece. Direkt açılıyorum, direkt açılıyorum, direkt açılıyorum.
Mid açılıyor.
Gel gel gel.
Mid açılıyor beyler.
Vuruş attım abi.
Onu vurup girmemiz lazım.
Heaven'ı kapattım. Backside. Backside olabilir.
Site yok. Aha var.
Backside var. Backside var. Heaven altı.
Vurun lan şunu.
Kaçtı kanka City'ye.
C T var. C T geldi.
Canım yok, bekle.
Ya nereye gitti lan?
Heaven var. Heaven var.
Reyna C T ultili.
Ultim var abi. Ölmeyin.
Evet.
Helal. C T geldi.
City geldi. Heaven. City last.
Helal. Last C T. Helal.
Oğlum neler çektim, neler yaşadım orada amına koyayım bir görseniz.
Helal lan size. Güzel oynadınız.
B'den mi?
Kanka B'den.
Tamam bekle. Arkaya trap at. Cypher bekle.
Yok yok açılan yok. Bu sefer double arkası var. B içinde.
Ananı sikeyim, bir tık geç atsam.
İki tane B var.
Var var, sağlı sollu.
İki B var.
Amına kodumun çocuğu ya. Helal.
Helalsin. Çok iyi lan.
Helal.
Bir tane daha var C-Link.
Girme girme girme
Bir
Bir daha var, bir daha var, bir
kanka,
tane daha var
daha var.
girme girme.
C-Link.
Girmeyeceğim lan.
A oynayalım mı?
Jet de de C-Link'te.
Birinde jet burada.
Gel gel C'ye gel, C'ye gel.
C-Link'te.
İşaretledi adamı. Gel gel gel.
İki tane var orada. Jet altmış üç vurdum.
C boş.
Jet altmış üç vurdum.
Yakın yakın yakın. Yakın sağ. Helal.
Vurdum. Tamam.
İkisi de B'de, tamam aldınız.
Double door'a C çarptım. Smoke var mı? Ben kaçıyorum kanka.
Bekle. Oha.
Kameram var benim.
Tamam Omen City'de.
Jet altmış üç yedi.
Kameram var benim. İşaretleyeceğim.
Bak bak kamera baksana. Buraya gözük gözükmüyor değil mi buraya?
Kanka double door girer bak. Ha bakıyor tamam.
Yok yok. İşaretledim birini.
Tamam bekle. Omen arkaladı.
Abi.
Omen oyun sende kanka.
otuz dokuz. C-Long geliyor biri.
Uçacak. Helal.
Lel. Çözemez.
Çözemez.
Çözemedim.
yüz yirmi vurdum amına koyayım.
Çözemedi değil mi?
Çözemez oğlum.
Helal oğlum be.
Bir kere de bize olsun amına koyayım şu saliseler.
Sola çık.
Low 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 Killjoy low solda. Double door çıktı.
Double.
Amına koyayım, bakan yok mu double door'a?
Double pushladı. Vurdum double'ı.
Killjoy yüz yirmi vurdum bu arada. Killjoy low.
Ya yüz yirmi Raze. A'da bir tek Raze var. yüz yirmi vurdum.
Tamam, iki tane bir can var.
Koş koş.
Ben short'tan oynuyorum beyler.
Atayım mı smoke? Anlarlar ama.
O Raze low H P. Bak Jett short'ta olabilir. Sağına dikkat. Cypher. Arkada trap var.
Okey.
Heaven'da adam.
Jet atlayabilir ama trap. Piç. Ben kamera atıyorum beyler.
Arkada ses mi vardı?
T T'deki ya o. Ben işaretleyeceğim kanka. Sova ultimiz var.
Aha.
Sova ultimiz var. Çözmüyor çözmüyor.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Tamam çok iyi.
Sova'nın ultisi var.
Kaç Sova kaç kaç.
Gözüyor şu an.
Vurdun.
Bak.
Helal. Oy! Ya sen nesin böyle ya?
Nereye çıktın orospu çocuğu?
Elinize sağlık.
Helal oğlum be.